Şimdi sizlere Vestel 32 inç LCD TV'nin standby sorununu anlatacağım. Televizyona bastığımızda kumandadan veya açma kapama düğmesinden standby ışığı sönüyor. 5-10 saniye sonra komple yeni baştan yanıyor. Televizyon açılmıyor. Açtım televizyonu, anakartı. Şurası anakart. Şu taraf besleme kartı. Besleme kartının üstünde şu kondansatör. Göreceksiniz şişik. Kondansatör şişik. Yani şuradaki. Bunu değiştirdim. Dirençlerini ölçtüm. Diyotlarını ölçtüm. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bakın şimdi yeni baştan göstertiyorum. Normalde görüyorsunuz. Standby ışığı devamlı yanıyor. Söndü. TV açılmıyordu. Bekliyoruz. Evet. TV geldi. Sorunumuz oradaki kondansatörde.